Yeni sıkmakehribar tesbih nedir? Çeşitli reçine ve bileşiklerin bir araya getirilerek ısı ve basınç ile sıkıştırılarak elde edilen yapay bir malzemedir. Günümüzde ekonomik olması nedeniyle en çok üretim olan tesbih malzemesi yeni sıkmalardır. 2000'li yıllara kadar sıkmakehribar ismi Osmanlı sıkmakehribar diye bildiğimiz bakalit malzemeye verilen isimdi. Osmanlı sıkmakehribar ismi de yeni malzeme sıkma kehribarın buluşuyla eski yeni ayrımını yapabilmek için ortaya çıktı. Antika ve değerli olan bakalit malzemeye Osmanlı sıkma tabiri kullanılmaya başlandı ve bu tabir çok beğenildi. Şöyle düşünelim, iki ayrı kişi tesbih satın alıyor. Biri antika diye aldığı tesbihe yüksek rakamlar verip ve bu tesbih ne diye sorulduğunda sıkmakehribar diyor. Diğer kişi ise cüzi rakamlara tesbih alıyor. Ona da bu tesbih nedir denildiğinde o da sıkmakehribar diyor. Bu iki malzemenin ayrımı için birine Osmanlı sıkmakehribar, diğeri benzetmesi ise yeni olduğu için yenisıkmakehribar diye tabirlerde anılmaya başlandı. Elimde görülen tesbih yeni sıkma kehribardır. Osmanlı sıkma gibi renk değiştirme özelliği vardır. Ancak sarı renkten turuncu renge döner kalır. Osmanlı sıkma kehribarlar ise sarı renkten vişne çürüğü rengine kadar dönüşebilir. Videonun başında da bahsettiğim gibi yenisıkma piyasada uygun fiyatlara imkan dahilinde alınabilecek çekim hissiyatı fena olmayan tesbihlerdir. Ancak Osmanlı sıkma, Osmanlı ateş diye tabirlerde bulunulan bakalit malzemelerin çekim hissiyatı ve kalite bakımından asla kıyaslanamaz. Yeni sıkmalar da kendi aralarında kalite kalite değişmektedir. Özellikle 2000'li yıllardaki yeni sıkmalar daha kaliteli diyebilirim. Kalitesiz naylon diye tabir edilen bir tesbihten sonra yenisıkmakehribar tesbihi olan kişi aradaki farkı ve tesbihin doku hissiyatının önemini anlar. Aynı şekilde yeni sıkma tesbih sonrası ve eski antika Osmanlı tesbihten sonra bu sefer ciddi farkı bu iki tesbih arasında fark edecektir. Her tesbih severin Osmanlı sıkma tesbihe sahip olması hayali vardır. Osmanlı sıkmalar gün geçtikçe nadirleşerek değerine değer katmaktadır. Evet, videonun sonuna geldik. Yeni sıkmanın ne olduğunu ve Osmanlı sıkma ile bağını anlatmaya çalıştım. Bu tür videoların devamı için kanala abone olabilirsiniz.